Merhaba arkadaşlar, Oyun Zamanı kanalına hoş geldiniz. Hesabımızın üçüncü günündeyiz arkadaşlar ve bugün önemli hamleler yapacağız. Kadromuzu biraz güçlendireceğiz. Ben ne yaptım şu ana kadar? Maç biletimde bayağı maç oynadım. doksan sekiz maç oynadık. yüzüncü günde on günlük sözleşme yenileme bileti veriyorlar ama şimdilik ihtiyacımız yok. Maç biletini tamamladık çünkü kilitleri açabilmek için. Şu ana kadar topladığımız her şeyi bir alalım. yetmiş sekiz hediye kutusunda alacağımız var. EFOOTBALL paraları bizler için çok önemli. E bedava açmaklarımız da var. Şu an iki yüz elli futbol parasına çıktık. altı yüz küsür binde G P'miz var. Ama hedeflerden alacağımız EFOOTBALL paraları bulunuyor. Şimdi buradan yüz EFOOTBALL parası, antrenör çok fazla alıyoruz. Ve antrenörler de hep on bin D P. Harika olacak. Biz bu hafta antrenör sıkıntısı çekmeyeceğiz. üç yüz elli futbol parasına kadar geldik. Burada da iki yüz on EFOOTBALL parası var. G P, D P hediyeleri. beş yüz altmış EFOOTBALL parası. yirmi bin G P kaldı. O da bir tane görev yaptığımızda alabiliyoruz ama çok fazla da bir hediye değil. Kariyer hedefleri diyelim. Burada da azar azar G P'lerle birlikte bir milyon G P'yi geçtik. EFOOTBALL puanımız da var. EFOOTBALL puanımız şu an kaç oldu? yedi bin. Bunu birazcık daha biz arttırırız arkadaşlar. Görevler dediğimizde daha buradan alacaklarımız var. E burada da iki yüz EFOOTBALL parası. Daha üç günde e biz kaç EFOOTBALL? Bir tane daha yüz var değil mi? Evet. yedi yüz altmış EFOOTBALL parasına çıktık. Sadece üç günde. E, Perşembe günü gelecek etkinlikler, günlük girişte beşinci gün EFOOTBALL parası gibi hediyeler de bulunuyor. Burada ama alacaklarımız yine var. Şimdi EFOOTBALL paralarını ilk nerede harcayalım? Maç biletinde. Maç biletinin orta ve aşağı kısmında güzel futbolcular var. Buraya çok yüksek seviyeli isimleri genelde Konami eklemiyor. Şimdi yarın maç bileti yenilenecek arkadaşlar. Olur da doksan sekizlik futbolcu eklerlerse kötü olur. Bence eklemezler. Burada iki tane futbolcu da doksan yediye kadar çıkıyor. Ben ikisinin de kilidini açacağım. Bakalım doğru hamle yapmış mı olacağız? Yarın daha yüksek seviyeli isim Konami ekleyecek mi, eklemeyecek mi? Devam et dedik. Orta tarafın kilidini açtık. Bazen buraya daha düşük seviyeli isimler ekliyorlar. Bence ikisi de gerçekten güzel. İlk on birimizde olmasa da yedeklerimizde kesin bulunurlar. Şimdi bunları bir toplayalım. beş yüz on futbol paramız var. Orta aşağı tarafında kilidini açıyoruz. İlk alımda bu fiyatlar geçerli arkadaşlar. Şimdi yarın mesela maç bileti yenilenecek ya, fiyat iki katına çıkacak. Orta taraf beş yüz, aşağı taraf bin olacak. Evet, bitti mi? Bitti. Her şeyi topladık ama. O kadar maç oynadık, tamamladık. O kadar antrenörümüz oldu ki arkadaşlar, istediğimiz futbolcuları istediğimiz şekilde fullleyebiliriz. Antrenör sıkıntısı çekmeyiz. Artı yeni sezonda yeni kampanya etkinliklerle birlikte bayağı güçlü bir kadro ortaya çıkabilir. Alacaklarımızı aldık, tamamladık. Şimdi beş yüz on EFOOTBALL paramız bulunuyor. Sözleşme dedik. Burada beş yıldızlı bizler için önemli. iki tane beş yıldızımız var. Forvet'ten açalım. Şöyle bir Mbappe, bir Haaland gelir mi? Atla diyelim.
Højlund geldi. Düşük seviyeli bir santrafor çıkardık. Hiç iyi olmadı. beş yıldızlı orta saha futbolcu çıkaracağız. Bellingham, Kevin De Bruyne, Kimi. Atla diyelim. Musiala geldi. Musiala da fena değil. Seviyesi iyidir. Maksimum seviyesini hatırlayamadım ama ya doksan altı ya doksan yedi idi. Öyle düşük seviyeli değil. Biz Musiala'yı da fullleyebiliriz. Yedeklerde tutabiliriz gibi düşünüyorum arkadaşlar. Bir seviyesine ama bakalım. Şimdi bir tane Player of the Week'ten açma hakkımız var. Epiklerden iki tane mi var? Evet, iki tane de epiklerden. Öncelikle bu epiklerden açalım. Çok zor çıkarmak. Ben kendi hesabımda arkadaşlar yirmi bir günde sadece bir tane çıkardım. Bazı arkadaşlarımız birden fazla çıkardığını yorumlarda yazmıştı. Ben bir tane çıkardım. O da Ljungberg'ti. Ne Fernando Torres ne Van Basten. Şimdi bu hesap şanslıysa çıkarır. Hadi be, bir tane epik gelse bari. Kadromuzda epik olurdu. Henrique dört yıldızlı sol bek. Vermeyecek. Keşke bir tane epik verseydi. Yakışırdı ama şu hesaba bir tane epik futbolcu. yirmi bir tane açma hakkı veriyorlar ama ne yazık ki epik çıkarmak gerçekten zor. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Player of the Week paketinden kaç tane açalım? Yarın gelecek Player of the Week paketi belki bu kadar güzel olmayabilir. Ha, burada da düşük seviyeli futbolcular var. Geçen haftaki Player of the, of the Week'te daha iyi futbolcular vardı. yüz bir, yüz. Şimdi bir tane ücretsiz açalım. Bir bakalım kim gelecek. En aşağılardan biri gelmese. Bu gelecek isim çok önemli. Yukarıdan birini çıkarabilir miyiz? Hadi be Konami İtalya Ligi. Zurkowski geldi. Güçlendiricisi var mıydı? Var ama form durumu A gelmezse güçlendirici çalışmıyor. Hiçbir işimize yaramayacak arkadaşlar. Şimdi biz bir paramızla açalım mı açmayalım mı? Bir daha bakalım. İçeride bir tane dört yıldızlı kaldı. Diğerleri beş yıldızlı. Biz herhalde bir daha bu dört düşük seviyeli futbolcu çıkarmayız. Bundan sonra gelecek futbolcu büyük ihtimalle doksan üç ve üzerinde olacaktır. Çıkarmayız ya. Bence gelmez. O yüzden açalım gitsin. Sonuçta beş yıldızlı yine yüksek seviyeli isim gelecek. Bir iki tane açsak mı? üç tane mi açsak? üç tane açalım arkadaşlar. Nasıl olsa biz yine EFOOTBALL parası falan kazanacağız. Gelecek Player of the Week'ten açarız gerek kalanı da. Burada antrenör derdi de yok ama şu an antrenörümüz o kadar fazla ki istediğimiz her yerden de açabiliriz. İtalya Ligi Milan yaptık. Fena değil. doksan altı idi galiba seviyesi. doksan üçten doksan altıya çıkıyordu. Özelliklerini ben beğenmiştim. Özellikle de açıkta çok etkili oynayabilecek bir futbolcu. Seviye anlamında ne yazık ki çok yüksek olmadı. İki tane daha açalım. Hadi be Gabriel. Şimdi lig maçları oynanmadı İngiltere'de. İngiltere Ligi'ndeki futbolcuların güçlendiricisi çalışmayacak o yüzden.
İspanya Ligi. Barcelona'ya gidemedik. Adam biraz Donnarumma'ya da benziyor. doksan üçlük kaleci geldi. Bayağı bir Donnarumma'ya benziyor ama kartında. Şimdi üç yüz on EFOOTBALL paramız var arkadaşlar. Bir tane açsak iki yüz ona düşer. Bir tane açalım. Biz her türlü yüz EFOOTBALL parası toplarız. Kampanya falan olursa daha da fazla olur. Bundan sonraki Player of the Week bu kadar da iyi olmayabilir. İlk sıradakilerden birini çıkaralım da finali öyle yapalım. Arsenal. Yok, Arsenal olmadı. Liverpool'a gittik. Fena değil. Güzel futbolcu geldi. Güçlendiricisi yok Jota'nın ama yine de seviyesi fena değil. İlk on birde olur mu bilinmez ama kenarda muhakkak olacak bir isim. Keşke güçlendiricili bir isim çıkarabilseydik. Geldik buraya. Adaylı sözleşmelerimiz. En yüksek seviyeleri alalım arkadaşlar. Bizim ne kaç tane adaylı sözleşmemiz var? beş yıldızlı dört tane alabiliyoruz. Yarın maç bileti yenilenecek, bir tane daha alacağız. iki tane hemen futbolcu alalım. En yüksek seviyeleri alalım. Rice'ı kadroya kattık. Bir de Griezmann. doksan dokuza kadar çıkıyor. dört yıldızlılarımızda ne yapabiliriz? Bizim ligimizden en yüksek seviyeleri alabiliriz. Sonra yarın gelecekleri bekleyelim. Ne yapalım? Burada doksan birlik iki tane isim vardı değil mi? iki tane doksan birliği alalım. Hani yarın gelecek adaylı sözleşmelere bakarız. Japon Ligi mi gelir, Meksika, Brezilya, kaç tane adaylı sözleşme gelecek? Orada en yüksek seviyeler hangisiyse alır. Hem etkinliklerde de kullanırız. Japon etkinliğinde Japon futbolcular falan işimize yarıyor. Anlaş dedik. Kadromuzun şu anki haline bir bakalım arkadaşlar. Üçüncü gün itibariyle neler oldu? Üçüncü gün itibariyle kadromuz bu şekilde oldu ve ilginçtir ki sağ bek renkli kart çıkaramamışız. Sol bek o kadar var ki elimizde. Sağ bek oyuncusu yok. Yedeklere baktığımızda harbiden sağ bek gelmemiş. Olmadı, biz hiç gelmezse, adaylı sözleşmeye de eklenmezse marketten en pahalısını alırız arkadaşlar. Şu an üçüncü gün itibariyle fena bir kadro olmadı. Bu kadroyu üç bin üzerine çıkaracağız büyük ihtimalle ama kaçlara kadar çıkacak? Benim hedefim öncelikle üç bin yirmi kolektif gücü geçebilmek. Özellikle de yarın güzel bir kampanya gelirse, hediyeler de olursa kadromuzun gücü bayağı bir artabilir. yedinci günde en önemli paket açılımlarını gerçekleştireceğiz. Şu an yolun yarısına geldik sayılır. Fena da bir kadro yok karşımızda. İnşallah sizler de en çok istediklerinizi en az futbol parasını, hatta ücretsiz varsa ücretsize çıkarırsınız. Hoşçakalın.